Birçok kapı olduğunu düşünün. Hepsinin anahtarı bu eğitimde. Kabul almış olduğum iş yerinde gerçekten bu kadar biliyor musunuz ya dediler. İnsan hani bir kabul alınca sevinir ama özellikle hani istemiş olduğum bir alandan kabul almış olmak benim için ayrı bir mutluluk kaynağı. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Benim adım Esat. 2019 yılının Aralık ayından beri Almanya'da yaşıyorum. Daha önce Türkiye'de kamu yönetimi bölümünden mezun olmuştum. Özel sektörde muhasebeci olarak çalışmıştım. Burada dil kurslarımı tamamladıktan sonra siber güvenlik alanında eğitim almaya başladım. OAK Akademi'de bu eğitimi tamamladım. Farklı motivasyon kaynaklarım vardı. Bu eğitimleri tamamlamış olan insanların iş bulması bir motivasyon kaynağıydı. Ders ortamı, hocaların yaklaşımları, hocaların da gerçekten alanda çalışan ya da alanı çok iyi bilen, sadece teoriden ibaret değildi dersler. O da belki bir ayrı bir motivasyon kaynağı olmuştu. Birçok kapı olduğunu düşünün. Hepsinin anahtarı bu eğitimde ve bu anahtarlardan birini seçip bir kapıdan geçiş yapıp artık mesleğe başlayınca kendimizi yetiştireceğiz. Siz birden çok role uygun olarak bu eğitimi bitirmiş oluyorsunuz. Aslında bir role başvururken eğitiminizin sadece bir kısmını göstermeniz ya da öne almanız bu yeterli oluyor. O yüzden ben eğitimin içeriğini gerçekten çok faydalı bulduğumu söyleyebilirim. Kabul almış olduğum iş yerinde zaten benim orada yaptığım açıklamalardan sonra şunu söyledi. Gerçekten bu kadar biliyor musunuz ya dediler. Normalde hani bu kadar bilmezler dedi. Bu kadar detayı tecrübeli insanlar bile bilmeyebilir falan dediler. Ben de şaşırdım. Acaba espri mi yapıyorlar diye. Normalde her türlü insan hani bir kabul alınca sevinir ama özellikle hani istemiş olduğum bir alanda, ilerlemek istediğim bir alanda kabul almış olmak benim için ayrı bir mutluluk kaynağı. Olması için elimden geleni yaptım ve bütün seçenekleri değerlendirmiştim. Kendi adıma ben ilk başta IT'ye çok mesafeli biriydim. Ama başladıktan sonra devamı geldi. Herkes bu işi yapabilir ama nasıl yapabilir, nasıl başarabilir o kısımları belki kişinin kendi kişisel özellikleriyle ilgili biraz. Şöyle bir klasik bir cümle vardır. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese. Gerçekten bu süreç bir kişiye ya da birkaç kişiye bağlı değildi. Her anlamda arka planda çalışan hocalarımız, arkadaşlarımız vardı. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Güzel bir zaman dilimi geçirdim. Hayatımın yönünü değiştirmiş oldum. Farklı bir meslek edindim. Bu meslekte inşallah ilerlemeyi düşünüyorum. Bugün olduğum yerden bakınca gerçekten iyi ki başlamışım. İyi ki böyle bir karar almışım diyorum. Herkese çok çok teşekkür ediyorum ayrı ayrı.